Oranları düştü deniyor, gençler evlenmek istemiyor deniyor. Sizce neden böyle oldu?
E, ekonomi.
Ekonomi mi?
Tabii ekonomi.
Ekonomik şartlar iyi olsa gençler evliliğe daha yatkın olur mu?
Ya ekonomi şartlar olsa tabii ki herkes, bütün gençler evlenecek. Bu ülke, bu ülkeye yeni genç nesil lazım ya. Yaşlanıyoruz bak, biz yaşlandık. T R T sanatçısı. Gel abi buraya.
Buyurun abicim, buyurun.
Fuat Erenoğlu.
Merhaba.
Arabesk'in babası Hamit Altınses.
Memnun oldum.
Bir tesadüf bir buraya karşılaştık.
Evet. İyi tesadüf oldu.
Eyvallah. İyi bir tesadüf oldu. Şimdi olay gerçekten ekonomi sıkıntılarından yüzünden gençlerimiz evlenemiyor. Ben öyle görüyorum bu konuyu çünkü öyle bir pahalılık var ki. Hadi çeyiz al, beyaz eşya al bakayım kaç para? Yani herkes diyor. Üç tane çocuk yap. Ama hani nerede?
Masrafların olacak.
Ya bu masraf bugün bir düğünün bir şeyde kaç para? üç bin yedi yüz lira. Bir bilezik kaç para? Bileziğe göre değişiyor. yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin. Ya bugün açık ve net konuşalım. Biz diyelim ki bir düğüne gideceğiz değil mi? Bir şey takmamız lazım. Ya insanlar düğünlere daha gidemez hale geldi. O vaziyete gelmiş bir durumdayız.
Mesela şimdi abicim bir iki tane genç evlenmeye karar verdi bütün zorluklara rağmen. Sizce ceplerinden ne kadar para çıkar? Düğün, ev tutma, eşya alma, yani kaç paraya mal olur sizce toplam?
Bence altı yüz milyonu geçer.
altı yüz bin lira.
altı yüz bin lira para. Yani bu trilyonlara doğru da çıkabilir.
Peki karşılayabilirler mi?
Ha? Ya, asgari ücret şimdi yirmi iki bin lira mı olmuş?
Evet.
yirmi iki bin lira asgari ücret. Peki yirmi iki bin lira lan ev, ev kirası. Bak şu yukarıda bir şey var. Ee, yeni binalar var. Girin Google'a girin. TOKİ binalarının kiraları ne kadar? altmış bin lira. Burada, burada Zeytinburnu burası ya. Ataköy değil, Florya değil, hiçbir yer. Burada en basit bir Bodrum'daki bir, yani orada insanın yaşaması mümkün değil, yirmi bin lira, on beş bin lira, yirmi bin lira. Buyurun abi. Bu gençler nasıl yapsın, nasıl etsin ya?
Ne olacak peki abi böyle?
E ne olacak? Ben karamsarım çok.
Ümitlerimiz biraz azaldı mı?
Ümitlerim tamamıyla bitti benim bu ülkede. Tamamıyla ümitlerim azaldı. Kim ne derse desin ülke enflasyona boğulmuş gidiyor. Nereye gittiği belli. Bugün bile enflasyon durdurun, durdurun enflasyonu ama fiyatlar durmaz. Ya ekonomiyi ben de biliyorum. Niye bilmeyeyim ki yani? Ekonominin kurallarını biliyorum. Daha eskiden insan malları vardı, tekel malları vardı. Tek fiyattı. Şimdi kimin ne sattığı belli değil. Git bir markete yüz lira, git bir markete yüz yirmi lira, bir Migros'a git başka, öbürüne git başka. Bunlar, bunlar nasıl bir iştir? Nasıl bir devlet yönetiliyor bu ülkede, ben bunu bir türlü çözemedim gitti ya. Nasıl bir devlet yönetiyor? Yönetiliyor, ben anlayamadım onu. Ha biz biz olsak oraya gitsek, oraya gitsek acaba biz ne yapabiliriz? Şunu burada açık ve net söyleyeyim. altı yüz tane milletvekili var değil mi bu ülkede? Hiçbir tanesi yüz doksan sekize iki yüz bin liraya yakın para alıyorlar. Eli kaldır, eli indir. Ya böyle bir yasa mı olur? Böyle bir devlet mi olur?
Eli kaldıracaksın, eli indireceksin. Geçti geçmedi. Nasıl böyle bir şey? Böyle bir şey olabilir mi? Onların yaptığı, oraya altı yüz tane milletvekilinin tamamı benim gözümde, benim gözümde altı yüz tane milletvekili bir Fuat Erenoğlu'nun vallahi çeyreğe de olmazlar. Yemin ediyorum olmazlar. O kadar, o kadar.
Yani bu insanlar gençlerin sorunlarına nasıl çözüm bulsun mu diyorsun?
Ya nasıl bulacaklar? Ha, meclis burada. Meclisi görüyorsunuz. Karar çıkıyor, yasa çıkıyor. Ama niye yasası çıkıyor? Hiç bu millete soruluyor mu? Buranın milletvekilleri var. Hiç gördün mü? Fuat Bey. Çalışma yok. Hiçbir tanesini geldin çalışma yok. Beş sene oy verdiğimiz milletvekili ortada yok. Hani nerede? Ne için milletvekili var? Kusura bakmasınlar. Bu milletin tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını orada yemesinler. Açık ve net konuşuyorum. Burada yemesinler. Bu millet, bu garibanların, fakirlerin, fukaraların orada paralarını yiyip ya çıkıyorlar, kırmızı kart gösterdim. Ne neymiş o kırmızı kart ya? Akşam sarı karttı, şimdi kırmızıya döndü. Ne olmuş? Kırmızı kart. Ne olacak bu kırmızı karttan? Göster kırmızı kartı, çıkart bir kart göster. Top mu oynuyoruz ya biz? <laughs> Değil mi? Top mu oynuyoruz? Yok. Kırmızı kart göstereceksin, olay bitti. Allah'ın selameti başına olsun. Yani sözün kısası, fazla da sizi yormayacağım. Benim bile yormak istemiyorum. Bu vaziyette bizim gençlerimiz de evlenemez. Üç tane çocuk değil. Benim şimdi oğlumun yeni bir tane bebe oldu. Daha iki aylık. E şimdi Cumhurbaşkanımız dedi ya üç tane çocuk. E şimdi üç tane çocuğu okula bunlar nasıl, bu masrafların altından nasıl çıkacaksın? Bu çocuklar nasıl büyüyecek? Okula gittiğin zaman da bunu çok iyi ve net söylüyorum. Şu anda okullara giden çocuklarımızın yüzde sekseni besleme, beslenmeden maruzdur. Beslenemiyorlar. Anneleri aç aç okula gidiyorlar.
Aç aç mı o derslikte oturuyorlar?
Durumu iyi olanlar vardır. Yüzde yirmidir Türkiye'de. O olabilir. Ama yüzde seksen halkımızın evlatları bu, bu ülkenin geleceği diyorum ben. Gelecekleri biz simit bile alamıyor. Simit on beş lira. Ayran da olduğu zaman da on da o, eti yirmi beş lira otuz lira. E çocuk yani kantinden ne alacak, ne yiyecek ki? Mümkün değil böyle bir şey. Bu kadar bir pahalılık. Bunları düşünülmesi lazım.
Tabii abimize de soralım. Ee, abicim evlilik işte konumuz aslında.
Son buyurun.
Evlilik neden şu an gençleri korkutuyor? Gençler evlenmiyor. Neden sizce?
Eskiden bundan dört sene beş sene evvel gençlerimiz evleniyorlardı. Normal bir evlilikleri vardı. Her şey e, normalinde ucuzdu. Yani arkadaşımın dediği gibi şu anda altı yüz milyon civarında olan evlilik o dönemde dört sene beş sene evvelki evlilikler yüz milyon civarında bir evlilik yapılıyordu. Ama maalesef nasıl anlatayım yani şimdi arkadaşım milletvekilinden bahsetti. Biz milletvekillerini burada yetiştirip oraya gönderiyoruz. Onlar bizi hiç tanımıyorlar. altı tane torunum var. Biri yirmi iki yaşında, biri on sekiz, biri on dokuz, biri yirmi beş. Evlilikleri hiç bahsetmiyorlar. Evlilik yok. Niye yok? Hani neden? Bu duruma niye düştük biz ya? Çantasını alan içeriye giriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin hiç kimse sormuyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne giriyor. Adam senden benden niye yaşıyor? Şunu izah etmeye çalışayım. Ben altıncı katta oturuyorum. Benim üstümde Bir Suriyeliler var. Tamam, onlar bizim dostumuz olabilir, şeyimiz olabilir ama faturalar geliyor. Faturalar herkes ödüyor. altıncı kattan yedinci kat fatura ödenmiyor. Sular idaresine gittim. O fatura sularla ilgiliydi. Ya dedim fatura dedim hep burada bekliyor, kalıyor. Niye dedim? Abi de bunlar diyor devlet ödüyor. Siz diyor bilmiyorsunuz olayı. Nasıl devlet ödüyor? Ben mi ödeyeceğim onun faturasını? Yani demek istediğim biz faturalarını da ödedik. Biz oraya gidersek acaba o şeyi bulabilir miyiz? Suriye'de veya da başka bir yerde. O imkanı bulabilir miyiz? Bizi ne bileyim yani kalamayız diye düşünüyorum. Evlilik şu anda suya battı. İsteriz evlensinler gençlerimiz. Biz de gidelim onure edelim. Sanatçılar olarak onure edelim. Para almayalım. Para da almayalım ama o da yok. Eskiden düğünlere giderdik. E, enstrümanlar, otantik sazlarımızla birlikte düğünlere giderdik. Şimdi o düğünlerde kalktık. Düğün müğün yok. Adam ne yapıyor? Orkestra bir tane klavye alıyor. Klavyeye dolduruyor Karadeniz şeyini. Dolduruyor Rumeli, dolduruyor Doğu. E nerelisin sen abi? Ben Rumeliyim. E tamam abi, hemen C D'yi koyuyor. Yarım saat program oluyor, sanatçı yok. Böyle şeyler de var. Şimdi ben seksen ikide, seksen iki senesinde ben radyoda birinci oldum. seksen iki senesinde. Benim Fuat Erenoğlu yayınlarsanız zaten e, herkes bilir, duyar.
Hepsi yayınlanacak.
Yani yayınlamanızı isterim bu programı.
Hepsi yayınlanacak. Hiç şüpheniz
E, gençlerimiz seviyoruz. Devletimizi de seviyoruz. Ama şu anda devlet mi büyük, halk mı büyük? Şu anda halkın büyük olduğunu görüyorum ben. Devlet tamam her şeye şey yapmıyor ya. Ya tek başına bir şey mesela her şey yaptın. Tamam yaptın da köprü yaptın, onu yaptın, bunu yaptın. Tamam Allah razı olsun yaptın da kimin parasıyla yaptın? Vatandaşın parasıyla, işçinin parasıyla, memurun parasıyla bunları yaptın. Yaptın da tamam da yani otur. Bütün dünyanın kendilerine ait sarayları var. Senin de bir sarayın olsun ama halkı da bak. Emekliye para vermiyorsun, memura para vermiyorsun, işçiye para vermiyorsun, e kime para veriyorsun? Şimdi bakalım üç gün, beş gün sonra yayınlanacaklar. Milletvekiline en az yüz bin lira verecekler. Bu mu adalet? Adalet bu değil ya. İşçi, memur, emekli bu vatanın evladıdır. Böyle söylüyorum ben. Evladıdır. Yani emekliye, memura, işçiye bakacaksın kardeşim. Oraya buraya gidip de paraları vereceğine biraz halkımıza bak ya. Halkımızı görüyorsun. Yüzde yirmi dediği gibi arkadaşın yüzde yirmisi eyvallah. Yüzde sekseni aç, pazara çıkıyor, oraya çıkıyor, buraya çıkıyor. Televizyonda görüyoruz. Böyle sizin gibi televizyonu yayınlıyorlar, görüyoruz. Yatıracak yerleri yok ya. Yani bunları hükümetimizin görmesi lazım. Buradan sesleniyorum. Hükümetimiz tamam seviyoruz. Devletimiz biraz itina göstermesi lazım diye düşünüyorum.